Arkadaşlar merhaba. Bu videoda T Y T ikinci modül test yirmi sekiz çözeceğiz. Zamirler testi. Hemen başlıyorum birinci sorudan. Hangisinde o sözcüğü ötekilerden farklı bir görevdedir? Ee, o benim zamanı mekanı aşıp gezmiş dostumdur derken kişi zamiri. O şiir derken işaret sıfatı. O sokaklar derken işaret sıfatı. O güzel günler derken işaret sıfatı. O türkü derken de işaret sıfatı. O yüzden cevabımız Adana. Dörde bakıyorum. Hangisi yoktur demiş. Kişi zamiri sen. Soru zamiri neredeydin? İşaret sıfatı bu şehir derken bu işaret sıfatı. E, kökü zamir olan belirteç. Nasıl yaşanmazdı? Sensiz yaşanmazdı. Sensiz zarf yani belirteç. Kökü desen kişi zamiri. O yüzden dördüncü sorunun cevabı Edirne. Aşağıdakilerden hangisinde bu sözcüğü bu dizedekilerden farklı bir türdedir? Bu şehir derken burada işaret sıfatı. E, bu şehir yine işaret sıfatı. Bu tren yine işaret sıfatı. Bu kör ve sağır kalem derken hangi kör ve sağır kalem? Bu yine işaret sıfatı. Bu istasyon yine işaret sıfatı. Ama bu seninle ilk karşılaştığım sokaktır derken buradaki bu e, zamir, işaret zamiri. Hangisinde kimi sözcüğü ötekilerden e, farklı türdedir demiş. Bir saniye. Kimi sözcüğü ötekilerden farklı türdedir demiş. Hemen bakalım. Kiminin sırtında perişan bir küfe derken buradaki kimi belgisiz zamir. Kimi dinleyecek dilenmesine utanır derken kimi belgisiz zamir. Kimi sırtına almış beş almış nakışlı bir semeri belgisiz zamir. Kimi istese de dönmez Anadolu'nun bağrına belgisiz zamir. Ama kimi günlerde derken gün isim, hangi günler? Kimi günler belgisiz sıfat, o yüzden Denizli oldu. Hangisinde adın yerini tutan bir sözcük yoktur? A'da ben var. Ee, daha sonra B'de hangimiz var soru sıfatı. C'de nereye var soru sıfatı. Denizli'de birçoğu var belgisiz sıfat diyorum, affedersiniz, soru zamiri belgisiz zamir. Edirne'de belgisiz sıfat var. Zamir yok, o yüzden cevap Edirne. Hangisinde soru anlamı zamirle sağlanmıştır diye soruyor. Hemen bakalım. Burada mımi soru edatı var. Mımi ile sağlanmış. Niçin soru zarfı soru zarfı ile sağlanmış. Nasıl soru zarfı zarfla sağlanmış. Hangi sıfat sıfatla sağlanmış ama nerede soru zamiri? C şıkkında zamirle sağlanmış.
Hangisinde dönüşlük zamiri iyelik eki, iyelik anlamını pekiştirmiştir? Yani şöyle, iyelik eki almış bir sözcük ardından da kendi dönüşlük zamiri gelsin diyor. Her durumda yalnız kendi kafanızla düşünün. Evet, şurada kafanız sizin kafanız iyelik eki. Kendi kafanız dersem iyelik ekini, iyelik zamirini pekiştiren bir dönüşlük zamiri var. O yüzden üçüncü sorunun cevabı Adana oldu. altıya bakalım. Aşağıdaki dizelerin hangisinde ilgi zamiri vardır? İstanbul bana hep seni hatırlatıyor. Çünkü o gözleri de seninki kadar yeşil. Seninki kadar derken senin gözlerin demek istediği için buradaki ki ilgi zamiri ki. Hangisinde bu sözcüğü diğerlerinden farklı türdedir? Bu dağlar demiş işaret sıfatı. Bu resim işaret sıfatı. Ee, daha sonra bu soluk işaret sıfatı. Bu sevinç işaret sıfatı ama bu umudun şarkısıdır derken şarkının yerini tuttuğu için işaret zamiri. Ona bakalım. Hangisinde ne sözcüğü zamir değildir? Ne olacaksın büyüyünce? Mesleğin yerini tuttuğu için zamir. Baban ne işle uğraşıyor? İş isim, ne iş dersem sıfat, soru sıfatı. O yüzden B şıkkı soru zamiri değil. Ne yazarı olmak istiyorsun derken mesela ne olabilir? Ee, kitap yazarı olabilir. Kitabın yerini tuttuğu soru zamiri. Mühendisler ne yapar? Soru zamiri. Ne anlatır öğretmenler? Soru zamiri. O yüzden cevabımız Balıkesir. Ne iş derken sıfat. Hangisi yoktur demiş on üçüncü soruda. Derdim çok benim, ben kişi zamiri. Nereden başlasam ki nereden soru zamiri. Hangisini anlatayım, hangisi soru zamiri. Ee, daha sonra hangisine öncelik vereyim? Yine hangisi soru zamiri. Bu dünya büyük ama kime diyeyim? Kime soru zamiri. Bu dünya dediği işaret sıfatı. Hemen hemen bütün hepsini bulayım da daha sonra şıklara bakalım. Kişi zamiri demiş. Benim kişi zamiri, onu bulduk. Kişiyi soran soru zamiri. Evet, kime derken kişiyi soran bir soru zamiri var. İşaret zamiri demiş. İşaret zamiri ben göremedim. İyelik zamiri derdim, benim derdim iyelik zamiri. Adın durum ekini almış soru zamiri. Evet, hangisine derken E A yönelme durum eki. Onu almış. İşaret zamiri yok. Numaralanmış sözcüklerin hangisi zamir değildir demiş. on altıncı soruda. Hemen bakıyorum. Ee, bunu zamir, kendi dönüşlük zamiri. Sanatçı isim, sanatçı olmaz. E, içinde dört olmayanları eleyelim arkadaşlar. bir ve dört, beş ve dört arasında kaldık. Her birimiz belgisiz zamir, bu da olmaz. O zaman bir ve dört olacak. Kimi zengin kişiler derken zengin kişiler isim, kimi zengin kişiler sıfat. O yüzden bu da belgisiz sıfat oldu. Cevabımız bir ve beş.
Hangisi yoktur? Ben kişi zamiri, bir gün e, sayı sıfatı, vapur iskelesine gitmek için yolu çok uzun, kendimi çok yorgun buldum. Dönüşlük zamiri kendimi. Ee, daha sonra bakalım şimdi dönüşlük zamirini buldum. Kişi zamirini buldum. İskelesine derken E yönelme durum eki, onu da buldum. Daha sonra ne kaldı geriye? Hemen bakıyorum. Ad tamlaması, vapur iskelesi ad tamlaması, belgisiz zamir yok. on dörde bakalım. Hangisinde adın yerini işaret yoluyla tutan bir sözcük yoktur? Yani işaret zamiri. Bu işaret zamiri. Şunu işaret zamiri. Şu işaret zamiri. Ee, öbürü işaret zamiri. Ama onu gazetecinin temsilcisi yapmak istemiştik derken ki o kişinin yerini tuttuğu için kişi zamiri. Cevap Edirne oldu. on yedide dönüşlük zamiri kişi zamirlerinin yerini tutar demiş. Hangisinde dönüşlük zamiri yoktur? on yedide kendi, kendi, e, kendi, kendi bunlar da var. Denizli'de dönüşlük zamiri yok. on ikiye bakalım. Sizin mi bunlar dedi. Sizin kişi zamiri. Ne dedim? Ne e, soru zamiri. Daha sonra işaret zamiri. Hemen bakalım. Sizin mi bunlar dedi. Benim ya dedi. Şuradaki bunlar işaret zamiri. Dönüşlük zamiri kendi kendileri var. Dönüşlük zamiri on ikide C şıkkı ilgi zamiri yok. on beşe bakıyorum. Hangilerinde adın yerini tutan soru sözcükleri vardır? Burada neden demiş soru zarfı. Hangimiz demiş soru zamiri burada var. Kime danışabiliriz demiş. Soru zamiri burada da var. E, o zaman zaten cevap çıktı Balıkesir. Adın yerini tuttuğunda işaret sözcükleri işaret zamiri, tutmadığında adı belirttiğinde işaret sıfatı olur diyor. Hangisinde işaret sözcüğünün türü farklıdır? Bu şiiri Nisan ayın dördüncü haftasında burada yazdım. Şiir isim, bu şiir dersem işaret sıfatı. Ee, öteki karalamalar dersem işaret sıfatı. Öteki öğretmenler dersem işaret sıfatı. O kent dersem işaret sıfatı. Bu yıllar önce yazdım ve hala duyurmadığım bir şiirdir dersem bu işaret zamiri. O yüzden cevap Ceyhan.